Herkese selamlar. 6. podcast ve gündüz yürüyüşündeyim. Bugünkü konu kendinize güvenmek ve beslenme konusunda çok fazla çevrenizi takmamak. Evet, belki yine çevreye gireceğim. Ama şöyle şeyler oluyor. Instagram'da işte takipçi de arttıkça tabii daha çok buluyor. İşte before after'larımıza inanmıyorlar. İşte farklı kişi diyorlar. İşte Photoshop diyorlar. Yazılara sahte diyorlar. Diyorlar ki diyorlar. Neden? Çünkü kendilerinin asla dönüşebileceğini, kilo vereceğini, forma girebileceğini inanmıyorlar. Bu tamamen özgüven eksikliğinden kaynaklanan bir durum. Kendine güvenen insan çünkü tutup da böyle bir şey demez. Kendine güvenen insan bunu uygular ve kendine odaklanır. Başkalarıyla bu kadar uğraşmaz. Görüyorum işte hep danışanlar veya işte Instagram'dan yazanlar oluyor. İşte gönderiyorlar bana bir tane Instagram'da görmüşler işte fitness model mi, hoca mı artık neyse, böyle taş gibi böyle kaslar vesaire. İşte bunun gibi olur muyum? Şimdi ne diyorum ben buna cevap olarak? Daha iyi olursunuz diyorum. Şimdi tabii ki de bana gönderdiğiniz Rus atlet gibi olmayacaksınız. Bir kere o Rus ve genleri başka. Şimdi herkes atlet olmak için veya yarışmacı olmak için veya güzellik yarışması birincisi olmak için, manken olmak için yaratılmadı. Ancak şu oluyor. Siz sağlıklı bir zihne ulaştığınız zaman, kendinizi beğenmeye başladığınız zaman zaten çevrenizdeki herkes size güzel gelmeye başlıyor. Ama kıskançlıkla bakmıyorsunuz. Güzellikle bakmaya başlıyorsunuz. Çünkü artık bütün hayatınızın formülü, yediklerinizin iradesi, kontrolü sizde oluyor. Bu kontrolü ele aldıktan sonra özgüven gerçekten tavan yapıyor. Ama artistlik şeklinde bir tavan değil. Gerçek özgüven geliyor. Bu da zaten etrafınıza yansımaya başlıyor. Şimdi evet, kafalar çok karışık çünkü görüyoruz. Instagram olsun, televizyon olsun, her neyse. İşte bir takım mankenlerimiz var veya influencerlar veya artık oyuncular. Beslenme ile ilgili açıkçası hiçbir şey bilmiyorlar. Bir, dikkat çekmek için veya rating için veya insanlar genelde beslenmeye çok fazla tepki gösterdiği için yediklerini yalandan paylaşıyorlar. O yediğini ayda bir mi yiyor, üstüne şekerler mi yiyor, üstüne gidip kusuyor mu, üstüne iğne. Yani bunları bilemeyiz. Sadece birinin bir kahvaltısını gördünüz diye belki o gün cheat günü, haberiniz bile yok. Şimdi bunlarla kıyaslayamayız bir. İkincisi, Bize destek için gelen kişiler veya takipçiler neyse genel olarak Türkiye'nin zaten %60'ı obez. Geri kalan da kilolu. Şimdi siz gelmişsiniz %27'nin 30'un üstünde yağ oranına. Tutup da bir atlet öyle besleniyor, bir model öyle besleniyor, bir şey olmuyor diye yaklaşamazsınız. Çünkü o kişi mesela benim gibi 10 yaşımdan beri hayatımı verdim, 10 yaşımdan beri dikkat ediyorum. 21-22 yaşımdan beri her öğünümde mutlaka et yiyorum. Şimdi bunları yapmış bir insanla sıfırdan başlamış bir kişi olaraktan kıyaslayamazsınız. Önce siz de bir iradeli olun, bir dikkat edin kendinize, sonuçları görün ve kendinize odaklanın. Kendinize odaklanmak zorundasınız. Baktıkça ben niye böyle olamam, şöyle olamam diye kendi moralinizi bozacaksınız. Biliyorum ki birçok doktor, birçok diyetisyen, estetisyen kendileri de başaramadığı için doğru yönlendirmiyor. Kaç kişiye lipödem için işte kurtulamazsınız denmiş. Kaç kişiye selülit için genetiğiniz bu denmiş. Kaç kişiye sarkan karın için bu ancak ameliyatla toparlanır denmiş. Hayır. Herkes çünkü ekmeğinin peşinde ve kendileri de başaramadıkları için bu şekilde yönlendiriyorlar. Ama kimlerin kimlerin değiştiğini gördük, kimlerin kimlerin geliştiğini gördük. İkincisi, çevrenizde ay şunu yeme, ay bu şöyle gut olunacak, ay işte kolesterol olunacak vesaire. Bunları duyacaksınız. Ama siz eğer bir yol seçtiyseniz, karar verdiyseniz ve bu yolda yürüyeceğinize hedeflediyseniz sağınızı solunuzu takmayacaksınız. Zaten siz kendi araştırmalarınızla, kendi kafanızla, kendi filtrelerinizle neyin doğru olup olmadığının içten içe zaten farkındasınız. Bu tür şeylerin odağınızı bozmaya izin vermeyin. Çünkü evet, kolesterol diyecek, gut diyecek, bilmem ne diyecek. Akıl var, mantık var. Şimdi gut etten olsaydı bütün gut olanlar çok fazla et tüketiyor olması gerekirdi, değil mi? Kimse bir kere et falan tüketmiyor ya da gut olacak kadar bir et tüketen yok. Şimdi bütün bu hastalıklar neden türedi? Yanlış beslenmeden. Yanlış beslenmede ne var? Şeker var, alkol var, karbonhidrat var. Sorun bunlar. Düşman etler, yağlar değil. Kolesterol anlatana, gut anlatana önce siz sorun bakalım. Sen nasıl bu hale geldin diye. Senin dediklerini dinleyerek senin gibi mi olayım deyin mesela. Bunları size söyleyen kim? Bu akılları veren kim? Eğer beslenme hakkında çok bilseydi bunu söyleyen kişi formda, fit, sağlıklı olmaz mıydı? Önce öyle bir laf vardır. Lafa bakılır, sonra söyleyene bakılır diye.
Maalesef ki, maalesef demeyeyim aslında güzel bir şey. Eskiden bilgi bulmak zordu. Araştırıp dururduk. Şimdi de her yer bilgi ve her yer sahte ve her yer yalan. Hiçbir vücut Instagram'da gördüğünüz fotoğraflardaki gibi değil. Ben yarışlara gitmiş bir insan olaraktan yurt dışında ve ne yarışı, vücut geliştirme, bikini vesaire hepsini de canlıdan gördüm. Göründüğü gibi değil hiçbir şey. Bundan çok ve çok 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 emin olabilirsiniz. O yüzden kıyaslamayı bırakıp hedeflerinize konsantre olup kulaklarınızı dış faktörlere tıkayıp kıyaslamaları bırakıp bütün bu kafa dağınıklığını alıp bu kafa bunlara verdiğiniz düşünce enerjisini kendinize çevirdiğiniz zaman zaten sonuçlar gelecek. 3 gün %100 yapınca hissetmeye başlayacaksınız ve bunun için gerçekten değecek. Dediğim gibi kendinize güvenin, tek başınaymışsınız gibi kimseleri de dinlemeyin, odaklanın ve zaten farkları gördükçe doğru yolda olduğunuzu siz de bileceksiniz. Herkese süper bir gün olsun. Yarın tekrar görüşürüz.